Merhaba. Bir önceki videomuzda monokristal panellerle polikristal paneller arasındaki farkları incelemiştik. Bu videomuzda ise off-grid güneş enerjisi elektrik üretim sistemlerinde kullandığımız şarj kontrol cihazları, P W M şarj kontrol cihazı ve M P P T şarj kontrol cihazı arasındaki farkları inceleyeceğiz. Şarj kontrol cihazı nedir? Şarj kontrol cihazları regülatör olarak da bilinir. Güneş panelinin üretmiş olduğu enerjiyi akü gruplarına depolamaya yarayan cihazlardır. Şarj kontrol cihazının temelde iki görevi vardır. Bunlardan ilki güneş panelinden gelen enerjiyi akü gruplarına depolamak. İkincisi ise akü grubu dolduğunda panelden gelen enerjiyi kesmektir. Şarj kontrol cihazlarını incelediğinizde iki tip ürünle karşılaşacaksınız. Bunlardan ilki P W M şarj kontrol cihazları, diğeri ise M P P T şarj kontrol cihazlarıdır. Temelde her iki üründe güneş panelinin üretmiş olduğu enerjiyi akü gruplarına depolarken çalışma prensipleri farklılık gösterir. Şimdi her iki cihazın da çalışma prensipleri üzerinde durmak istiyorum. P W M şarj kontrol cihazı şu şekilde çalışır. Önce akünün voltajını ölçer. Akünün voltajına göre güneş panelinden enerji talep eder. Bunun sonucu olarak da akü grubu yavaş yavaş dolacağından dolayı şarj süresi uzayacaktır. M P P T şarj kontrol cihazı ise güneş panelini dikkate alır. Dolayısıyla güneş panelinin üretmiş olduğu enerjiyi maksimum noktada yakalayarak akü gruplarına depolanmasını sağlar. Kısacası M P P T şarj kontrol cihazları daha verimlidir. Dolayısıyla güneş panellerinizden gelen enerjiyi en üst noktada yakaladığından dolayı akü grupları daha kısa sürede dolar. Kapalı havalarda dahi M P P T şarj kontrol cihazı daha verimli çalışır. Gelelim her iki şarj kontrol cihazı arasındaki temel farklara. Sağ tarafında M P P T şarj kontrol cihazı, sol tarafında ise P W M şarj kontrol cihazını görmektesiniz. P W M şarj kontrol cihazları M P P T şarj kontrol cihazları ile kıyasladığımızda çok daha ucuza satılmaktadır. Bu nedenle piyasada en sık gördüğünüz şarj kontrol cihazları P W M şarj kontrol cihazlarıdır. M P P T şarj kontrol cihazları ise pahalıdır. Bu nedenle kullanıcılar tarafından daha az tercih edilir. P W M şarj kontrol cihazları akü grubunun voltajını dikkate alır. Bu nedenle akü grubunun voltajına uygun olacak şekilde güneş panelinden enerji çektiğinden dolayı daha uzun sürede şarj olmaktadır. M P P T şarj kontrol cihazları ise güneş panellerini dikkate alır. Dolayısıyla güneş panellerinden gelen enerjiyi maksimum noktada yakalayacağından dolayı akü grupları daha hızlı şarj olmaktadır. Kısacası M P P T şarj kontrol cihazları çok daha verimlidir.
İster karavan projeleri olsun, isterse bağ evi güneş enerjisi elektrik üretim sistemleri, her iki projede de enerjinizi maksimum noktada yakalayabilmek için M P P T şarj kontrol cihazları kullanmanızı tavsiye ederiz. Power Enerji daha verimli olduğu için M P P T şarj kontrol cihazlarını kullanmanızı tavsiye eder. Bir sonraki videomuzda tam sinüs inverter ve modifiye sinüs inverter arasındaki farkları sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizden ayrılmayın, takipte kalın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Daha fazla bilgi için power enerji nokta com web sitemizi ziyaret edebilir, sitemizde yer alan en güncel yazılarımızı okuyabilirsiniz. Dilerseniz referanslar sayfamızdan daha önce yapmış olduğumuz projelerimizi inceleyebilirsiniz. Ayrıca satış nokta power enerji nokta com web sitemizi ziyaret edebilir. Burada güneş panellerinden güneş enerjili tarımsal sulama sistemlerine kadar, jeneratörlerden inverterlara kadar birçok ürünü web sitemizde bulabilirsiniz.